Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu Arkadaşlar. Bugün size faction bir server tanıtacağım. Aynı benim server gibi bir tane faction bir server. Lobisi böyle. Şimdi gençler ilk önce yardım ekrana bir tıklayalım. Komutlar nelerdir? Para nasıl kazanılır? Oy nasıl verilir? Haksız yere hapse atıldım ya da ban yedim. Hapse atılmak gençler, ben de bilmiyorum hapse atılmak nedir. Maydanı Discord'umuza gelip destek talebi açabilirsiniz filan diyor. Buradan kasa nasıl elde edilir filan falan her şey var gençler. Hapise girmek filan da varmış. IP'sini açıklamada bulabilirsiniz. Ben sadece sunucuyu tanıtımla şeyim işte o görevim var, sadece sunucuyu tanıtma gibi bir görevim var. Şimdi ilk önce bir kit alalım gençler. Başlangıç kit gönder abi. Şöyle Warp'tan gidiyoruz herhalde. Aynen Warp. Buradan gençler Boss Arena falan var. Boss Arena'da var mı boss acaba? Hadi gidelim. Nerede boss? Boss belirli zamanlarda çıkıyor herhalde. Boss Arena'da boss yoktu bu. Bu bayraklar ne oğlum? Ben Muhammed'e bir diyeyim aman şu bayrakları kal. İngiltere'de mi oturuyoruz biz amına? Şuraya bir Türk bayrağı koysa iyi olacakmış ha. Kaldır şunu. Kalkmıyor da şerefsizin o. Oğlum haç işareti var lan bunda. Vay vay vay, içeride bir şeyler var ama. Şimdi ikinci olarak Warp. Ananı yanlış yazdım. İkinci olarak Warp ve arsalara gidiyoruz. Işınlandık. Evet, şu an çöktü. Evet, yüklendi. Bu niye kapkaranlık oğlum burası? Gençler arsa oğlum bu ışınlanma. Yok, arsa evdi herhalde. A yardım. Dur, A yardım 2. Arsa ev, tamam, arsa evmiş, doğru. Arsa ev. Arsa dünyasında değilsin diyor. What? Arsa evlere bakayım bir. Arsa evler. Ha, hiçbir eve sahip değilsin. Yani bir eve gideyim de ondan sonra arsa eve ışınlanacakmışız. Yok lan, şuradan bul yapalım ya. Arsa buldur inşallah. Otoymuş.
Arsa oto. Tamam, bulundu. Nerede bulduk bilmiyoruz. Yüklensin. Şöyle girelim, çıkalım, bir daha girelim. Hop, tamam. A al. Yan çizgi A al. Başarıyla aldın arsamızı. Evet, MPD botu coşturuyor. Gençler kredi sistemi var. Yan çizgi kredi. Buradan demir bip, altın, elmas bip, pot hepsi, yıldız tozu, kas anahtarı. 3 ay kırmakla 3 kredi. Ama 3 kredi olmadı dediği için 3 kredim yok maalesef. O yüzden şey yapamadık. Kredi alamadık. Arkadaşlar burada Kron Market var. Kron Market, böyle Kron Market'e gir. Kron sütü 64 kron diyor. 45 kron. Kron kazma. Oğlum çok kron yazısı geçiyor ha. Okuyamıyorum. Kron kazma yok tabii ki de. O zaman şöyle Warp'tan gençler. Kron maddeye gittiğimizde inşallah obsidian değildir. Obsidian çok severim. İnşallah obsidian değildir. Obsidian değildir. Neymiş? Ha tamam. Ya bizim şey işte ya. Süngerin. Bizim gençler sünger vardı ya. İşte onun kronu kron mat demiş. Kron seti falan var. Buradan kaç tane kronu çeviriyor acaba? İnci market var bir tane. İnci market nasıl? Efsane zırh seti var. 15 inci. Bu inciyi nereden bulacağız? Var, inci market var mı? O zaman inci de satılıyor gençler. Bu serverde inci satılıyor. İnci ile efsane set falan alıyorsunuz. Dur ya, kron çevir yok mu? Kron market tıkladığımızda eşya takası. Heh. 64 obsidian 3 kron, 64 yosun taş 1 kron. Bence yosun taş daha mantıklı oğlum. 64'ten obsidian'i kim toparlayacak lan? Anca Nokia çalar falan. Yosunlu taş bende kaç tane var? 1 kron. Envanterimizde yeterli şey yok. O yüzden 64 tanesini 1 kron yapıp alalım hemen. Sadece size göstermek amaçlı. Bunları hızlandıralım. İyi tamam, 64 tane kazmışız. Heh, durdu adam ya. Azıcık azıcık açıyor şerefsiz yine. Kron Market. Kron Market'e girdiğimizde ananı. Ya şu huyu hiç sevmiyorum ya. Bir daha yazacağız ya.
Kron Market yazdığımızda eşya takası, yosunlu taş, bir kron, dur adını şimdi bir kron gönder ve bir kron gelmiş elimize. Bu kron bizim kronumuz. <laughs> Aman okuyayım. Dediğim şey bak. Bunu buradan koyduğunuzda ismini şuradan kredi yaptığınızda, ama alamıyorum onu. Kredi dur. Anana gitti. Lan kronum gitti lan. <laughs> Ağzına sıçayım, kronum gitti. Merhaba dayım, ne yapıyorsun? Hack açan sen miydin lan yoksa ha? Hack açan sen miydin lan? Bakayım buraya. Hey. Dayım uza git. Videodayım bak. Video bozulmasın mı? Burada gençler lapis yok. Ham madde lapis var mı bilmiyorum ama bilmiyorum işte, bakacağım şimdi. Ham madde. Aa burada. Ya bizim orada sadece lapis yazıyorsun. Aa burada oto envanter yok lan. Oğlum bu lapis daha karlı lan. En azından para kazansın. Otosat açalım. Hey kaçma diyor oğlum, adam beni taciz edecek. Ayarlar gönder abi. Otomatik ama otomatik satış. Ha buradan açabiliyormuşuz. İtem satma çubuğu almak ister misin? Bu ne boka yarıyor? Bu ne boka yarıyor? Bilmiyordum da. Burayı da gösterdik. Şimdi Warp'tan VIP ham madde göstereyim. VIP ham madde. Önemli abi VIP'ler için. Şöyle gidiyorsun VIP ham madde böyle gençler. Bunu kazanım artık. Ama kazanmıyorsun işte. Sizde yetki yok. Çünkü parayla mı? <laughs> Başka ne varmış bakalım. Kasa. Yok lan. Anahtar mı? Ne lan bu kasanın adı ne ya? Hapis var yani çizgi hapis. Hapiste değilsin yazdı ama ne boka yaradığını bilmiyorum. Belki mutedir o. Hani konuşamazsınız filan. Evet gençler, siz de servere gelmeyi unutmayın. Video like atıp kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.